Ay, kusura bakmayın Sevalcığım. Allah gecinden versin, annem ölene kadar biz bu evi katiyen satmayı düşünmüyoruz.
Anladım. Tabii siz de haklısınız. Ee, Berin Hanım, herhangi bir sağlık probleminiz var mı? Öyle ölümcül ölümcül bir şey?
Kusura bakma Gökhan'cığım ama yanlış bir yerden parmak bastın olaya. İnan bana abiyenin anası seni de beni de gömer. Öyle ya, kadın yaşlanmıyor, içine yaşlanıyor, içine. Ben anlamadım bu sağlık nereden geliyor bu kadına ya?
Yok Erman abi, aslında biz sizin menfaatinize olacak bir...
Anlıyorum, anlıyorum arkadaşım, anlamaz mıyım? Benim komşum güzel insan ya. Sen de bankandan kredi çektirecektin, müdüründen prim alacaktın. Ama olmadı işte, ne yapacaksın? Şartlar böyle oluyor, böyle geliyor, böyle gidiyor. <laughs> Yani bir süre daha buradayız anlayacağım. Biz bu evi falan satamayız. Hadi atla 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 baba. Atla ne bakıyorsun, bankaya atayım seni hadi.
Yok yok Erman abi, hiç ısrar etme, moralim bozuk. Aa, evet, tamam, benim şu anda aklıma bir plan geldi, çok güzel. Tamam, ben senle geleyim. Aşkım şunları tutar mısın? Yolda sana bu planımı anlatırım abi. Geldim. Evet.
Hadi iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim hayatım.
Ya, ya.
Ben bir şey yapmam gerekiyor mu abi?
Yok, ayaklarını kaldır da.
Kaldırdım, evet.
Bir güne bir gün abine de bir tane pilavım var demedin ha.
Pes etmek yok Seval. Hazır Erman Kuzu evi satmaya bu kadar can atıyorken diğer kraliçe kuzuları da ikna etmenin bir yolunu bulacaksın. Bulacağım. Bulacağım.
Show T V Haber Merkezi'ne, haberin merkezine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, İstanbul bu kısa süreli ama etkili sarsıntıyı neredeyse unutmuştu. Deprem dün akşam kendisini yeniden hatırlattı. Yenilenmeyen binalarıyla yıkılması gereken binlerce apartmanla on beş milyonluk kent büyük depremi yeniden düşündü.
Tabii ya. Ya bu benim nasıl daha önce aklıma gelmedi?
Marmara Denizi'ndeki dört nokta dörtlük sarsıntı sadece panik yarattı, ölü yaralı olmadı, binalar hasar görmedi ama yine de çok önemliydi.
Derya.
Bu depremin anlamı ne?
Deryacığım, nasılsın hayatım?
Devamı gelir mi? Yetkililerin yanıtını birazdan ekrana getireceğiz.
Ya benim sana bir konuda işim düştü de.
Sevgili seyirciler, Türkiye haftaya bu depremle başladı.
E, acaba bugün bana uğrayabilir misin?
Sonrasında
Anneciğim bak bugünü hatırlıyor musun? Pikniğe gitmiştik hep beraber. Arda'yla Melodi bebeklerdi daha.
Hatırlamaz olur muyum abiye? Hatta Erman erik toplarken ağaçtan düşmüştü.
Anneciğim hayırdır inşallah. Gündüzün bu vakti kim gelmiş olabilir?
E misafir gelmiştir abiye.
Yok anneciğim, iki bin üçten beri bize misafir gelmiyor gündüzleyin.
Niye kızım?
E Erman odunu çok kızıyor. Ben elin kadınlarının poğaça kek parasını vermek zorunda değilim diyor.
Tuhaf.
Merhabalar Abiye Hanımcığım. Ee, eğer rahatsız etmiyorsak beş dakikalığına içeri girebilir miyiz?
Sevalcığım, evi satma konusunda anneciğimin ve benim beyinlerimizi ocalamaya geldiysen eğer boşuna nefsini yorma. Sana burada bir nefsi müdafaa yaparım, vallahi kalbin kırılır.
Yo yo Abiye Hanımcığım, benim buraya gelişimin o konuyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok.
O zaman geçinebilirsiniz içeri.
Gel, ee, yalnız ayaklarla girmiyoruz.
Efendim?
Ee,
Of, yanınıza terliklerinizi getirmediniz mi ya?
çok teşekkür ederiz Abiye Hanımcığım, çok sağ olun. Derya'cığım ben sana vereyim. Al canım.
Koltuğa geçiyorum, beni takip edebilirsiniz.
Tabii ki. Abiye Hanımcığım, Berin Hanımcığım, e, Derya benim üniversiteden arkadaşım. Kendisi jeoloji mühendisi oluyor.
Çok memnun oldum.
Aa, jeoloji mi dedi ayol? Terbiyesiz bu. Sevalciğim, demek ki siz bugün buraya kadınsal meselelerinizi konuşmak için geldiniz, öyle mi?
Efendim?
Dur bir dakika, ağızlarının payını vereceğim. Aa, eğer yanılmıyorsam ki çok nadiren yanılırım, jeoloji kadın hastalıklarıyla ilgilenen bilim dalının adıydı.
<laughs> Yok Abiye Hanımcığım, o sizin dediğiniz jinekoloji. Jeoloji yer bilimi oluyor. Hani böyle depremle ilgili araştırmalar falan yapılıyor ya, o işte.
Yer bilimi.
Kız yerinde bilimi mi olurmuş abi?
<laughs> Ay ilk defa duyuyorum. Nasıl bu yer biliminin içine halı, paspas, kilim falan bunlar da giriyorlar mı?
Ay bildiğin betonarme yer işte.
Sevalcığım, bence sen bilgi sırcını bir kere daha gözden geçir.
Ee, ama...
Espressolarınız da geldi. Buraya koyuyorum, alırsınız.
Sevalcim, espresso ne?
Ay hiç zahmet etmeseydiniz Abiye Hanımcığım.
Hayır zahmet değil Seval Hanımcığım, anlatamıyorum bir türlü. Ben yapmıyorum ki, makine yapıyor. Ama Seval halen ta cezveli kahvede kaldığı için teknolojiden korkması, ürkmesi çok normal.
Gerçekten çok haklısınız Abiye Hanımcığım. Haklıyım. Ee, dediğim gibi Derya benim üniversiteden arkadaşım. Ee, kendisi böyle deprem üzerine araştırmalar yapıyor. Ee, geçenlerde Marmara Denizi'nde böyle orta şiddette bir deprem oldu. Bilmiyorum, belki hissetmişsinizdir.
Aa, tabii hissettik, hissetmez olur muyuz? Ben tam o sırada televizyon seyrediyordum. Birdenbire avizeler falan sallanmaya başladı. Ay sandım ki böğrüme on tane öküz oturdu.
Hatta depremin dört buçuk şiddetinde olduğu söylendi ve Richter galiba kanaatini kullanarak dört buçuktan beş vermiş.
Tam olarak ölçülen değer dört nokta iki efendim.
O tam olarak ölçülen değer değil, bizim hissettiğimiz değerdir önemli olan ve biz onu dört nokta buçuk olarak hissettik.
Tabisi kızım. Hatta lafı bile var. Herkesin depremi kendine.
İşte böyle. Deryacığım sağ olsun beni kırmadı geldi. Depremden sonra bizim ev depreme karşı ne kadar dayanıklı diye bir kontrol etti. Ve maalesef sonuçlar hiç iç açıcı çıkmadı. Öyle değil mi Deryacığım?
Evet, gerçekten de çıkan sonuç can güvenliği açısından çok tehlikeli.
Size yakışan da budur zaten Sevalcığım.
Meğerse bizim evin altından böyle o sokağın başından ta öbür sokağa kadar çok tehlikeli bir fay hattı geçiyormuş.
Aa.
Aa!
Ya ya. Hatta vah vah. Derya bugün bizim bütün evin duvarlarını, kirişlerini, kolonlarını kontrol etti. Ve bizim bu sokaktaki bütün evlerin depreme karşı ne kadar dayanıksız ve ne kadar cılız oldukları kanısına vardı.
Evet Sevalcığım, gerçekten sizin ev sadece iç dekorasyonuyla değil dış mimarisiyle de bayağı rezil bir görüntü çiziyor.
Yalnız Abiye Hanımcığım unutmayın ki bizim evleri aynı müteahhit yaptığı için aynı tip evler oluyor. Yani bizim ev depreme karşı ne kadar dayanıksız, ne kadar güçsüzse sizin evde o kadar dayanıksız oluyor.
İyi de Sevalcığım, biz bu evi alalı elli sene oluyor. elli senede bu ev ne fırtınalar ne depremler gördü. Tavandan birkaç tane sıva parçasının dışında hiçbir şey düşmedi. Değil mi abiye?
Evet anacığım, birkaç sıva parçası.
Vallahi Berrin Hanımcığım yani işin orası hiç belli olmaz. Şimdi bu beklenen büyük İstanbul depremi yani hiç öyle elli sene önceki gibi falan olmayacak. Yani ben bir dikkat edin derim size. Hatta Gökhan gelince kendisiyle konuşacağım. Biz de kendimize hemen yeni bir ev arayacağız.
O derece diyorsun yani Sevalcığım.
Deryacığım, hazır sen de buradayken neden Abiye Hanımların evini şöyle bir muayene etmiyorsun?
Olur tabii ederim.
Zahmet olacak ama.
Ay ne var canım yani eline mi apışacak? <laughs>
Yalnız Sevalcığım lütfen güzel Türkçemizi doğru kullanalım. O lafın doğrusu elime mi yapışacaktır?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.